Herkese merhabalar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu seride hayranı olduğumuz filmlerin perde arkasına inecek, gözden kaçan detayları ve pek bilinmeyen gerçekleri birlikte keşfedeceğiz. Bir efsane ile seriye başlıyoruz. Fight Club. Ve evet, bu videoda kulübün ilk iki kuralını da çiğnemek zorundayız.
Welcome to Fight Club. First rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. Second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Please return your seat backs to their full, upright, and locked position.
Filmin uyarlandığı romanın yazarı Chuck Palahniuk, fikri bir kamp gezisinde yaşadığı bir olaydan sonra buldu. Yüksek sesle müzik dinleyen kampçılardan şikayet edince dayak yedi ve işe döndüğünde kimse yüzündeki morluklara bir şey demedi. İnsanların bu kayıtsız tavrı dikkatini çekti. Kimseden açıklama beklememesi, kişisel bağ kurma isteğinin eksikliğini gösteriyordu. Bu durumu temel alarak Fight Club'ı yazmaya karar verdi. Chuck Palahniuk, Tyler ve anlatıcının aynı kişi olduğu fikrini yazmaya başladığında planlamamıştı. Hikayenin yaklaşık 3'te 2'sini yazdıktan sonra bu iki karakterin aslında tek bir kişi gibi davrandığını fark etti. Bu fikri benimsedi ve romanın kalanını buna göre şekillendirdi. Filmin yapım sürecinde birçok isim ortaya atıldı. Yönetmenlik için Peter Jackson, Bryan Singer, Danny Boyle ve David O. Russell gibi başka yönetmenler de gündeme geldi fakat çeşitli nedenlerle projeye dahil olmadılar. Sonunda David Fincher, Seven ve The Game'le yarattığı etki sayesinde ikna edildi ve projeye dahil oldu. Anlatıcı rolü için önce Matt Damon ve Sean Penn düşünülmüştü. Ancak Fincher, Edward Norton'un Larry Flynt filmindeki performansını izledikten sonra kararını verdi. O sırada Norton'a yetenekli Bay Ripley, Man on the Moon ve Jury gibi başka projelerden de teklifler gitmişti ama o Fight Club'ı seçti. Tyler Durden rolü için yapımcı Ross Grayson Bell'in aklında Russell Crowe vardı. Fakat diğer yapımcı Art Linson, Brad Pitt'in role daha uygun olduğunu düşündü ve sonunda Pitt'le anlaşıldı. Marla Singer karakteri için Courtney Love ve Winona Ryder'ın isimleri geçmişti. Daha sonra Reese Witherspoon'a teklif götürüldü ama rolü fazla karanlık bulduğu için reddetti. Böylece rol Helena Bonham Carter'a verildi. Çekimlerden önce Brad Pitt ve Edward Norton, boks ve tekvando üzerine temel eğitimler aldı. Ayrıca saatlerce UFC yayınlarını izleyerek dövüş dinamiklerini incelediler. Brad Pitt, karakterine daha otantik bir görünüm kazandırmak için çatlamış dişindeki kaplamayı da aldırdı. İkili filmde sabun üretimi sahnelerinin inandırıcı olması için çekimlerden önce gerçekten sabun yapmayı öğrendi. Uygulamalı eğitimle sürece hakim oldular ve sahnelerdeki tüm işlemleri kendileri gerçekleştirdiler. İkilinin sarhoş halde golf oynadığı sahnede oyuncular gerçekten sarhoştu ve fırlattıkları toplar setin yemek aracına çarpıyordu.
Filmin çekimleri sırasında Brad Pitt ve Helena Bonham Carter doğrudan gösterilmeyen cinsel ilişki sahneleri için 3 gün boyunca orgazm sesleri kaydetti. Marla'nın yastık sohbeti sahnesinde başlangıçta söylediği replik "Senin çocuğunu aldırmak istiyorumdu." Bu ifadeye yapım başkanı Laura Ziskin itiraz edince David Fincher repliği değiştirmeyi bir şartla kabul etti. Yeni replik kesinlikle kesilemeyecekti. Ziskin bu koşulu kabul etti. Bunun üzerine Fincher yerine şu satırı yazdı.
I haven't been fucked like that since grade school.
Ziskin bu yeni repliği görünce önceki ifadeye kıyasla çok daha fazla rahatsız oldu ve orijinal cümlenin geri konmasını talep etti. Ancak Fincher yaptığı anlaşmayı gerekçe göstererek bu isteği reddetti. Anlatıcının Tyler Durden'ın kulağına vurduğu sahnede darbe gerçekten gerçekleşti. Aslında sahne sahte bir vuruşla çekilecekti. Ancak çekimden hemen önce David Fincher, Norton'u bir kenara çekip gerçekten vurmasını istedi.
Surprise me.
Norton da sahnede Brad Pitt'in kulağına sertçe vurdu. Pitt'in verdiği tepki gerçek tepkisiydi. Filmin bir sahnesinde anlatıcı patronunun ofisinde kendi kendine zarar vererek patronunu suçlu duruma düşürmeye çalışıyor. Bu sırada
For some reason, I thought of my first fight with Tyler.
diyor. Aslında Tyler'la yaptığı o ilk kavgada bu sahnede olduğu gibi tek başına gerçekleşmişti. Film büyük ters köşeye dair erken bir ipucunu bu şekilde veriyor. Anlatıcının bir otel odasında izlediği Hoş Geldiniz videosunda Tyler, otel personellerinden biri olarak yer alıyor. Tyler Durden'ın anlatıcıyı ankesörlü telefondan geri aradığı sahnede telefonun üzerinde "Gelen aramalar alınamaz" yazısı yer alıyor. Bu detay Tyler'ın gerçek olmadığına dair erken bir görsel ipucu olarak dikkat çekiyor. Marla'nın anlatıcıya bıraktığı telefon numarası Akıl Defteri filminde Teddy'nin telefonu olarak da kullanılıyor. Bunun sebebi Hollywood yapımlarında 555 ile başlayan numaraların gerçek birine ait olmaması için özel olarak ayrılmış olması. Bu yüzden pek çok film ve dizide tekrar tekrar aynı numaralar kullanılıyor. Brad Pitt ve Edward Norton'un bardaki sahnesi 38 farklı çekimle kaydedildi. Her çekimde iki kamera kullanıldı ve David Fincher oyunculara sadece genel bir yönlendirme verdi. Diyalogların büyük kısmı, özellikle Tyler'ın replikleri, doğaçlama olarak set ortamında ortaya çıktı. Finalde kullanılan sahne bu farklı çekimlerden parça parça birleştirildi.
The things you own end up owning you.
Helena Bonham Carter, Marla karakterinin dağınık ve özensiz yapısını yansıtmak için göz makyajının makyaj sanatçısının kullanılmayan eliyle yapılmasını istedi. Çünkü Marla'nın makyaj yapma konusunda becerili ya da özenli biri olmadığını düşündü.
Filmin dövüş sahnelerinde yer alan karakterlerden Bob, kurallar gereği üstünü çıkarması gerekirken kıyafetle dövüşüyor. Bunun nedeni hikaye içinde Tyler'ın Bob'un vücudunu fazla rahatsız edici bulması olarak açıklanıyor. Kamera arkasında ise gerçek neden Bob'u oynayan Meatloaf'un giydiği yağ dolgulu kostümün saklanması gerektiğiydi. Tyler Durden, romanda olduğu gibi filmde de ev yapımı patlayıcılar için tarifler veriyordu. Ancak halk güvenliği açısından yapımcılar bu tarifleri gerçeğe uygun şekilde kullanmaktan vazgeçti. Bunun yerine filmde gerçekte işe yaramayan uydurma tarifler yer aldı. Kaza sahnesinde Tyler, anlatıcıyla birlikte arabayı kullanırken direksiyonda oturuyor olarak gösteriliyor. Ancak kaza sonrası araçtan Tyler yolcu koltuğundan çıkıyor ve anlatıcıyı sürücü koltuğundan dışarı çekiyor. Bu çelişki birçok sahnede olduğu gibi filmin büyük ters köşesine dair ince bir görsel ipucu taşıyor. Anlatıcı karakterinin adı filmde ya da ilk romanda hiçbir zaman belirtilmez. Ancak Chuck Palahniuk'un yazdığı Fight Club 2 adlı devam çizgi romanında karakterin gerçek adı Sebastian olarak açıklanır. Bu bilgi ilk kez devam hikayesiyle birlikte resmiyet kazanmıştır. Film makaraları değişeceği zaman köşede beliren küçük dairelere sektörde teknik olarak makara değişim işareti ya da uyarı işareti deniyor. Ancak hem romanda hem de filmde bu işaretler sigara yanığı olarak adlandırılıyor. Bu terim aslında Chuck Palahniuk'un tamamen uydurduğu bir ifade. Gerçekte sinema endüstrisinde böyle bir kullanım yok. Yine de Fight Club'tan sonra bu ifade o kadar yaygınlaştı ki pek çok kişi bunun gerçek bir teknik terim olduğunu sanmaya başladı. Bu titremenin sebebi kameramanın kendini tutamayarak gülmeye başlamasıdır. O an sette yaşanan kahkaha sahneye istemeden yansımıştır. Mağara sahnesinde görülen buharlaşan nefes efekti aslında Titanic filminde Leonardo DiCaprio'nun nefes görüntülerinden alınmış. Bu nefes efektleri dijital olarak Fight Club sahnesine eklenmiş. David Fincher, film boyunca bir kareliğine görünen Tyler Durden görüntüsünü baştaki stüdyo logolarına da eklemek istedi. İlk olarak bu fikri 20th Century Fox logosu için düşündü ancak stüdyonun hukuk departmanı buna onay vermedi. Ardından aynı planı Regency Enterprises logosunda denemek istedi. Fakat bu kez de Regency'nin başkanı Arnon Milchan tarafından reddedildi. Açılış jeneriği anlatıcının beynindeki korku merkezinden başlayarak geri çekilen bir kamera hareketiyle başlıyor. Bu sekans, karakterin korku tepkisiyle tetiklenen düşünce sürecini temsil ediyor. Anlatıcının dairesinin yerleşim planı, yönetmen David Fincher'ın Los Angeles'a ilk taşındığında yaşadığı daireye dayanıyordu. Fincher, o dairede yaşarken sürekli olarak onu havaya uçurmak istediğini söylediği için filmdeki mekanı bu daireyi temel alarak tasarlamaya karar verdi.
Anlatıcıyı sorgulayan 3 dedektifin isimleri Andrew, Kevin ve Walker. Bu üç isim bir araya geldiğinde David Fincher'ın Seven filminin senaristi Andrew Kevin Walker'ın adı ortaya çıkıyor. Walker, Fight Club senaryosuna ismi geçmeden katkı sağlamış ve bu küçük detay ona bir selam niteliğinde filme eklenmiş. Filmin DVD versiyonunda ilginç bir tasarım detayı bulunuyor. DVD ilk oynatıldığında ekranda Fight Club menüsü yerine bir romantik komedi olan Never Been Kissed filminin ana menüsü çıkıyor. Bu birkaç saniyelik sahte menü izleyiciyi şaşırtmak amacıyla özellikle yerleştirilmiş. Kısa bir süre sonra ekran titriyor ve gerçek Fight Club menüsü beliriyor. Bu detay filmin oyunbaz ve alaycı tonunu DVD deneyimine de taşıyor. Filmin yine DVD versiyonunda telif hakkı uyarısından hemen sonra sadece bir saniyeliğine görünen gizli bir mesaj yer alıyor. Bu yazı Tyler Durden tarafından yazılmış gibi sunuluyor ve doğrudan izleyiciye hitap ediyor. Mesaj her detayı okuyup kurallara körü körüne uyan izleyiciyle alay ediyor. Mesaj oldukça uzun olduğu için tamamını burada seslendirmeyeceğim. Merak edenlerin videoyu durdurup okuması için buraya ekliyorum. Filmin birçok sahnesinde arka planda Starbucks'a dair şeyler yer alıyor. Marka, logolarının film boyunca görünmesine izin vermişti. Ancak bir sahnede altın bir kürenin camdan içeri girip bir kahve dükkanını yok ettiği bölümde kendi tabelasının kullanılmasına karşı çıktı. Bunun üzerine o sahnede yer alan mekanın adı Gratifico Coffee olarak değiştirildi. Brad Pitt ailesinin filmi izlememesi için özellikle kimyasal yanık sahnesini seçip onlara göstermiş. Film vizyona girdiğinde karışık tepkiler aldı. Eleştirmenlerin bir kısmı filmi şiddet ve nihilizmle suçladı. Bazıları ise anlatım tarzını fazlasıyla provokatif buldu. Seyirci tarafında da benzer bir bölünme yaşandı. Film yalnızca en iyi ses kurgusu dalında Oscar adaylığı alabildi. Ancak zamanla film kültürel etkisini büyüttü. Replikleri, görsel dili ve ters köşesiyle geniş bir izleyici kitlesi tarafından yeniden keşfedildi. Eleştirmenlerin ve sinema yazarlarının çoğu yıllar sonra fikir değiştirdi. Bugün Fight Club modern sinemanın en etkili filmlerinden biri olarak kabul ediliyor.
We kind of knew that an award like this was in our future, especially after we read the reviews of our movies like these ones.
A witless mishmash of whiny, infantile philosophizing and bone-crushing violence.
A load of rancid, depressing swill from start to finish.
The most cheerfully fascist film since Death Wish.
This movie is not only anti-capitalist, but anti-society and indeed anti-God.
2022 yılında Çin'de yayınlanan dijital versiyonunda filmin finali değiştirilmişti. Orijinalinde binalar patlarken son bulan sahne, bu versiyonda anlatıcının kendini vurmasının ardından kararıyor. Ekrana gelen bir yazıda Project Mayhem'in polis tarafından engellendiği ve anlatıcının 2012 yılına kadar akıl hastanesinde kaldığı belirtiliyor.
Filmin yayınlandığı Venedik Film Festivali'nde seyirciler gösterim sırasında filmi yuhaladı. Tepkiler üzerine Brad Pitt, Edward Norton'a dönüp "Bu hayatımda yer alabileceğim en iyi film" dedi. Fight Club ile başladığımız bu seride daha pek çok filmin bilinmeyenlerine birlikte göz atacağız. Yeni bölümlerde hangi filmlerin perde arkasının incelenmesini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgiler.